Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz Tarot Alize'ye. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Beni sabah izliyorsanız günaydınlar. Aklınızdaki kişi bugün sizinle ilgili veya bugünlerde sizinle ilgili neyi fark etti? Bu açılımı akşam tekrar yineleyeceğim. Şu an sabah enerjileriyle bakıyorum. O şekilde aklınızdaki kişiye odaklanıyoruz. Akşam tekrar aynı enerjileri yineleyeceğiz. Bakalım onu da izleyin derim. Alize.begonviltarot Instagram hesabımı tekrar hatırlatayım. Takip edebilirsiniz. Evet. Yine linkini videonun açıklamalar bölümüne bırakacağım. Evet. Önce her zaman olduğu gibi arkadaşlar biliyorsunuz artık anlık enerjilerine bir bakalım karşı tarafın. Ve bir tane kart kaçtı. Kendi günceli. Çok merak ettim. Ay, <laughs> yere düştü. Kader Tanrıçaları kartı. Kaderini çizen birisinin etkisinde kalıyor. O benim kaderim diyor veya o kişi benim kaderimin gidişatını değiştiriyor diyor. Bakalım kimmiş? Bir dişil enerji olabilir. Evet, esneklik. Şöyle kartları düzgün koyayım. Biraz kestirme zamanı. Şimdi ve burada yeni hayat. Şimdi arkadaşlar bu kişinin güncelinde ne var dedik. Kendi güncelinde ne alem dedik. Hangi enerjilere sahip, hangi konular odağı dedik. Aslında pek de odaklanabildiği bir konu yok. Yani merkezinde ölü taklidi yapan birisi var. Yani çevresine karşı pasif konumda kendini gösteren aslında <laughs> bu kartı biliyorsunuz artık, tilkimizi biliyorsunuz. Uyuyan, uyur numarası yapan bir tilki var. Her an tetikte. Şimdi şöyle bir durum var. Biraz önce ilk açtığımızda söyledim ya. Yani bir kişi var ki diyor, o benim sanki kaderimi çiziyor. Benim kadersel süreçlerimde etkili oldu. Ve ya etkili oldu diyor bu kişi ya da o benim kaderim diyor. Fakat şu an pasif bir enerji yayıyor. Etrafına da pasif bir enerji yayıyor. Biraz esneklik. Bu bazen gerçek anlamda spora kendini vermiş olabilir. İşte kendi öz bakımıyla ilgili aktiviteler olmuş olabilir. Fakat biliyorsunuz ki benim daha çok aldığım bu karttan nedir? Çok katı olduğu, çok sert olduğu, belki de kadere direndi bu kişi. Yani Bir akış var hayatında. Hayatın getirdiği bir akış var. Bazen vardır ya arkadaşlar. Olması gerekenler vardır. Genel kriterler. Olmaması gerekenler vardır. Belki bu kişi olmaması gereken bir konuyla ilgili çok direndi. Fakat şu an daha kabullenici konumda, daha pasif konumda. Sadece diyor anı yaşamak istiyorum ve yeniden başlamak istiyorum. Şu pasiflikten de belki kurtulmak istiyorum. Yeni bir başlangıç yapmak istiyorum hayatımın her alanında dedi. Bir dakika izninizi isteyeceğim. Evet, geldim. Şimdi bakalım sizinle ilgili. Havalar hala sıcak. <laughs> Klimayı açtım. Sizinle ilgili anlık enerjisi ne durumda bu kişinin? Tam şu anda ne zaman? Zamansızdır açılımlar ve bu açılım her ilişki tipine uygundur. Sonuna kadar gitmek. Tik tak. Ay, iki tane geldi. Hadi kabul edelim. Bunu kapalı aldım. Bakalım neymiş? Neden? Çok sorguluyor ya. Yani artık hayat seninle ilgili bana ne getiriyorsa onu kabulleneceğim diyen birisi var. Mutlu olmak istiyorum diyor. Fakat bir de sizinle ilgili karşılaşma, sizinle ilgili durum, şurada bir kadere karşı direnme durumundan bahsettik ya arkadaşlar. O konu sizinle ilgili, sizinle bağlantılı bile olabilir. Bu durumu çok sorguluyor. Bu durum çok sorgulanıyor. Eylemden çok ama böyle hazırcı bir enerji gördüm sizinle ilgili. Mutlu tesadüfler. Evet, güzel bir şeyler olsun. Sen benim için iyi ki varsın. Fakat böyle eylem yapıp burada sonuna kadar gitmek isteyen biri var. Evet, güzel bir kart verdi. Sizinle ilgili bakın bir yarış gibi de almış. Yarım kalmışlık durumunu da aldım ben burada. Ne olursa olsun diyor. Bu yarışı bitireceğim diyor. Yanında zaman kartını verdi. Tabii ki de artık zamanı geldi. Artık eyleme geçmenin zamanı geldi. Ya da çok zaman kaybettik. Yani aramızda çok düşündüm belki bu konuyu. Neden böyle oldu, neden şöyle oldu, neden bu durumdayız gibi gibi kendi konunuza göre alabilirsiniz. Zor ilişki tipleri içinde olan arkadaşlarım da var. Ve zamanı geldi diyor. Çok istisna, onu çok almadım. Biraz daha evet bu konuyu tamamlayacağım ama biraz daha zamana ihtiyacım da var diyor olabilir. Niye bağlı bu? Hangisi olduğunu neye göre çözeceğiz? Şu iki tane kapalı attı. Daha doğrusu kapalı geldi. Bu kartlara bağlı.
Evet, kitabına göre. Şimdi bu kişi baskın, maskülen enerjide. Karşı taraf erilse zaten eril enerjisi baskın. Hani kontrol etmek istiyor. Kendini ortaya koymak istiyor. Fakat bir strateji aldım ben arkadaşlar. Şunu daha çok aldım. <laughs> İkinci versiyonu çok sevmeyeceksiniz ama stratejik gitmek istiyor bu kişi. O yüzden biraz daha zamana ihtiyacım da var. Evet, zaman geçiyor. Fakat nabza göre şerbet verme. Stratejiden çok şey de aldım. Seni ürkütmeyeyim. Seni kaçırmayayım. İşte sen alttan alayım modunda. Senin dediğin olsun. Ama aslında kontrolü de ele almak isteyen birisi var burada anlık enerjide. Evet, yarım kalmış arkadaşlarım var ise bunu nihayetlendirmek istiyor. Zamanı da gelmiş ancak biraz imparator enerjisi gibi alabilirsiniz. Benim dediğim olur, benim kurallarım, benim istediğim zamanda modu var burada. Sizin olan durumu çok fazla düşünmüş, hala da düşünüyor bu kişi. Deste altında ne var? Hediye. Çünkü alma verme dengesi bozulmuş arkadaşlar. Bu çoğu açılımda geliyor. Zaten ilişkilerdeki sorunların temel sebeplerinden bir tanesi özünde ikili ilişkilerde alma verme dengesi olur. Bunu bazen farkında olmadan yaparız. Bazen evet farkındayızdır. O kişinin karakterini biliriz. O kişiye çok fedakarlık yaptığımızı biliriz. Ama hani ne vardır? Aşkın gözü kördür. Ya da ikili normal ilişkilerde bile yapı olarak verici bir karakteriniz vardır. Empatiksinizdir. Çok fazla empatiksinizdir. Bundan kaynaklı olabilir. Hadi bakalım. Şu an sizinle ilgili neyi fark etti? Sabah enerjileriyle alıyorum. Akşam yineleyeceğiz arkadaşlar bunları. İnşallah <laughs> yine bazen yani verdiğim sözü tutmaya çalışıyorum. Çarkıfelek. Deli. Ay çok söylemek istemiyor arkadaşlar. İnanın söylemek istemiyor. Evet, açılmaya başladı. Net bir savaşma durumu var burada. Mücadele durumu var. Ama kendini de kapatıyor. Yani ben bugün şöyle yapmak istedim. Sıralı okuma yapalım mı? Öyle yapalım. Neyi fark etmiş? Tek tek söyleyelim. Burada arkadaşlar önce burçları söyleyeceğim. Yani baskın olarak bir yengeç burcunu gördüm ben burada. Onun dışında geri planda aslan burcu var. Yani çok fazla baskın burçlar vermedi zaten. Ve Oğlak burcu var. Şimdi şöyle bir durum var. Savaşması gerek. Önce umursamaz tavırlara girdi. Neyi fark ettin dedim onunla ilgili son zamanlarda. Yani bu soruya cevap vermek istemedi. Bu konuya girmek istemedi. Ama şunu biliyorum ki evet, kader ne getirirse ben onu yaşayacağım. Burada kader tanrıçalarından bahsetmişti ya. Kadersel süreçlerden bahsetmişti ya. Evet, onu İstesem de öncelikle bunu bazen yakın geçmişte bile yapmış olabilir arkadaşlar. Zamana bırakma, kadere bırakma. Evet, şansımın olduğunu biliyorum. Biraz umursamaz tavırlara giriyor. Ama ben daha çok ne aldım? Eğer ayrıldıysanız, süreciniz uzun sürdüyse, küstüyseniz, sorun varsa sizinle sıfırdan temiz bir başlangıç yapmak isteyenler de var. Yeni bir başlangıçta istiyor. Ama bu kısmı çok aktif gelmedi. İlk etapta çok aktif vermedi. Neyi fark ettin? Neyi fark ettin biliyor musun diyor. Burada söylediği en önemli konu, evet sıfırdan temiz bir başlangıç yapmamız gerekiyor seninle. Bunu biliyorum. Ama en önemlisi mücadele etmem gerektiğini fark ettim. Böyle hazır kazanç yok diyor. Bunu fark etmesi güzel. Yani mücadele etmem gerek. Oturduğum yerde hani tesadüflere bırakıyor ya bu kişi. Düşünüyor ama uygulamıyor. Teorikte kalıyor. Evet diyor, mücadele etmem gerektiğini fark ettim diyor. Savaşmam gerektiğini fark ettim. Rakipleri olduğunu düşünüyor. Veya çevrenizde zaten zor bir ilişki tipi ise ilişkiniz arkadaşlar, mücadele etmeniz gereken çok fazla konu ve kişi var. O zaman ne yapmam gerekir diyor. Yola çıkmam gerekiyor. Artık savaş arabasına oturup bu savaşa başlamam gerekiyor. Savaş kavramı olunca biraz şey var burada. Mücadele gerekiyor. Rakipler var. Belki kendi tarafında bazen o da olabilir. İşte ilişkinizi karşı tarafın akrabalarıdır, ailesidir, istemiyordur. Mücadele etmesi gerektiğini biliyor. Burada para dörtlüsünü verdi. Para dörtlüsünde burada kaybetme korkusu var. Benimsin, benim olan bende kalır. Seni kaybetmek istemiyorum. Bazen maddi bir sorundan da bahsedebiliriz. Şimdi üstüne alacağımız kart bu kartı netleştirecek arkadaşlar. Deste altında ne var? Evet, bir aile kartı, para, ciddiyet düşünüyor sizinle. Fakat burada ben bir aile konusunu aldım. Aile engeliniz, aile bireyleriyle ilgili engeller olabilir. Evet, diğer tarot destemizden alalım. Şöyle bir daha enerjiyi tazeleyelim. Şurada demiştim ya yan kartında. Hatta şöyle gösterelim. İmparator tarzında bir karttır demiştim. Bakın aynı mantık. İmparator kartında verdi zaten. Evet. Ay bu da burada kaldı. Bunu da alacağım. Gelmek <laughs> istemedi. Evet. Kupa dokuzlusu. Kılıç kraliçesi. Şuraya koyacağım.
Ay bu kupa dokuzlusu değil ya. Ermiş kart arkadaşlar. Neden kupa dokuzlusu olarak düşündüysem. Evet, kılıç dörtlüsü. Şimdi arkadaşlar burada neyi fark etti dedik. Artık kontrolü ele alma zamanı geldi diyor. Kontrolü ele almanın zamanı geldi. Bunu fark etmiş. İkinizle ilgili, aranızdaki durumla ilgili kontrolü ele almanın zamanı geldi. Çünkü siz tavrınızı almışsınız. Siz kendiniz sınırınızı çizmişsiniz. Siz artık ben buyum, benim isteklerim bu veya beklentim bu, sen bilirsin moduna girmiş olma ihtimaliniz çok fazla. Daha çok duygudan çok mantık enerjisi aldım ben. Şu kart başka bir <laughs> enerji vermezse bazen kartlar öyle verebiliyor. Biraz bu kişi, siz de içinize dönmüş olabilirsiniz. Bu kişi de kendi içine dön. Bir sessizlik var ama arkadaşlar. Net bir sessizlik var. Çoğu arkadaşım için iletişim olsa bile çok vasat bir iletişim var. Yani belirsizlik var ama genel anlamda bir sessizlik modundan bahsedebiliriz. Ölü taklidi yapan birisi var. Evet, sizi kaybetmek istemiyor fakat bir sessizlik modu var. Siz tavrınızı almışsınız. Biraz sessizliği sizin tarafınızda da gördüm ben. Siz artık böyle hani coşkuyla, aşkla alma verme, ben gideyim yeter ki, o olsun yeter ki modundan çıkmış olma ihtimaliniz çok kuvvetli. Şu kartı merak ettim. Değnek yedilisi. Şimdi bakın yine savaş kartını verdi burada arkadaşlar. Savaşması gerektiğinin farkında. Ama şunu diyor, aslında güçlü olan benim veya bizim durumumuz güçlü. Yani sana da değer veriyorum, sen savaşmaya değer birisin. Fakat kendini yalnız görüyor. Yani ben tek başınayım. Çok fazla sorun var. Mücadele etmem gereken belki senin tarafında, belki benim tarafımda. Sorumluluklarım çok fazla. Bundan bahsediyorum. Mücadele etmesi gerektiğini çok güzel fark etmiş. Ama şurada bunun üstüne hangi kartı verecek dedim. Yine ketum bir kart verdi arkadaşlar. Burada bir sorun var ve bunu cevaplandırmak istemiyor. Evet, sizi kaybetmek istemiyor. Fakat kapalı enerjiler veriyor. Ya söylenmemiş bir maddi sorun var. Eylemini etkileyen, evet siz tavır almışsınız. Siz sınırınızı çizmişsiniz. Fakat burada eylemini etkileyen başka bir etmen var. Çözeceğiz onu tabii ki. Ay tersim döndü yine. Aşıklar. Yani biliyorsunuz artık tarot uzun süredir izliyorsanız seçmekten bahseder. Sizi seçmiş ya da sizi seçmeyi istiyor. Bu kişi savaşması gerektiğini biliyor. Bir kaybetme korkusu var fakat şurada bir sorun var. Onu ortaya çıkartalım. Siz tavır almışsınız belli. Savaşması gerektiğini biliyor.
Belli bir dönem içine dönmüş olabilir bu kişi. Dediğim gibi bir sessizlik enerjisi de sürekli geliyor. Fakat kendini ortaya koyması gerektiğini de biliyor. Çok istisna. Bazı arkadaşlarım için İmparator formatında birisi, bir baba figürü, yaşınız hani karşı tarafın yaşı küçükse, sizin yaşınız küçükse, hani belli bir yaşın altındaysanız, küçükse dediğim arkadaşlar hani 20 ile 30'lu yaşlar arasındaysanız bir baba figürü de etmen. Yani bu ilişkinin belirleyicisi bir baba figürü, aile büyüğü de olabilir. Burçları da burada söyleyeyim. Koç burcu net olarak geldi arkadaşlar. Başak burcu net olarak geldi. Bunlar net. Onun dışında geri planda Aslan var. Geri plan onu da söyleyeyim. Terazi de net olarak burada. Ve geri planda evet, terazi, Başak, Koç burada baskın geldi. Geri plandan Aslan burcu var. Hadi bakalım Lenormand'a da soralım. Neyi fark etti? Yuva. Lady. Yani çok net arkadaşlar, diyor ki biz emek harcadık. Sen emek vermeye değersin. Çok hoş, çok güzel, çok ya da yakışıklı beyefendi ya da hanımefendi olarak alın. Beklediniz onu. Bekliyorsunuz hala da o enerjiyi de alıyor. Siz dişinizle tırnağınızla bir şeyleri inşa etmeye çalıştınız. O kişiye emek harcadınız. Çok net ama o bağın kopmasından korkuyor. Bu kart da son zamanlarda gelmeye başladı. Yani çapa ve gemi birbirinden ayrıldı. Denizden de ayrıldı. Ve atıl duruma geçti. Bundan çok korkuyor. O yüzden zaten imparator kartını verdi. Durumu toparlamam gerekir. Kendimi ortaya koymam gerekir diyor. Evet, sen emek harcadın. Seninle ciddi düşünüyorum. Bakar mısınız? Size çok güzel geldi. Fakat biraz sizden de beklentisi var. Özellikle dişil arkadaşlarım, kadın arkadaşlarım, sizden bir beklentisi var. Yuvayı sizin kurmanızla ilgili. Sizin zaten emek harcamışsınız. Bunun da farkında. Evet, emeklerimin karşılığını almak istiyorum diyor burada. Emek harcadık. Hassas zamanı geldi dediği bir durumda yoğun bir tutku enerjisi de var. Yoğun bir beğeni enerjisi de var. Bunu da fark etmiş. Size çok çekiliyor. Siz çok asil, çok hoş bir duruşa sahipsiniz. Emek harcanmış bir ilişki tipi. Siz ona emek harcadınız. Bunu fark etmiş. Emeklerinizi fark etmiş. Ama bir korkuda sarmış. Bu tabut var. Tabut neyin nesi? Bir, evet, kaybetmiş ya da kaybetme korkusu var altında. Jest yapmayı düşünen ama bunu da geri plana atmış birisinden bahsedebiliriz. Hadi bakalım. Son destemizden Lara Tarot'tan da alalım. Araç. Araba kartıyla aynıdır arkadaşlar. Şunu göstereyim. Neredeydi araba kartı? Bakın. Aynı karttır. Mücadele. Yola çıkma. Bir taraftan siyah at, beyaz at. Seçimi yapma.
Enerji. <laughs> Enerji kartı. Evet. Aha, geldi buraya. Merkeze bakın. İki oldu kartlar. Çift geliyor ve atıyor. Kutsallık. Değişim. Yani şunu fark etmiş. Şu anki mevcut enerjilerle işte ben emek harcamayayım, ben eylemde bulunmayayım, ben sessiz kalayım. Kadersel süreçler dönsün dolaşsın, seni bana getirsin veya sen uğraş, emek et, aramızdaki durum iyileşsin modunun değişmesi gerektiğini fark etmiş. Şu çok önemli bir kart. Zaten diğer destelerden almayacağım. Gerçek. Yani gerçekleri fark etme durumundan bahsediyor ve bu süreçler diyor değişmesi gerekiyor artık. Mevcut enerjiyle, mevcut düzenle olmayacağının farkında. Yani sessizlik, belirsizlik, seçim yapamama durumundan çıkması gerektiğini fark ediyor. Evet, bir mücadele kartı. Bazı arkadaşlarım için uzak mesafe ilişkisi var arkadaşlar. Burada o araç kartlarının çıkması boşuna değil. Bir yolculuk mantığından bahsediyor. Evet diyor, artık hızlanmam gerekir. Artık kendimi, bakın ikisi de hareketli kartlardır. Eyleme geçmem gerekiyor. Mücadele etmem gerekiyor. Onu biliyorum. Burada siz değerlisiniz, siz özelsiniz. Siz artık bir de sınır çizmişsiniz. Bakın şurada da vardı Kılıç Kraliçesi. Ben netim, ben buyum. Yani artık yapabileceğim bir şey yok modunda bir enerjiniz de olabilir. Şurası o. Bu kişi çok üzgün arkadaşlar ya. Bir şeyleri gizliyor. Aslında bir felaket yaşamış, bir kayıp yaşamış. Bakın burada tabut kartını boşuna vermedi. Ve bu gizliyor. Sizi kaybettiyse, ayrıldıysanız bunu çok kafasına takmış olabilir. Çok etkilemiş, kilo vermiş olabilir. Böyle hani saçlarım ağardı derler ya üzüntüden. Öyle bir mod var. Ama örtülü, gizli saklı bir durum var. Hayatında farklı bir bitişle yaşıyor olabilir. Neyle ilgili? Tabii ki soracağız. Böyle açıkta bırakmayacağız. Bu konu ne ile ilgili? Çünkü burada tabut. Sizinle olan durum mu tamamen bitti? Yoksa size anlatamadı. Burada bir maddiyat da olabilir dedik ya, kapalı bir kutu var karşımızda. Yoksa bu farklı bir konu mu? Ki attı. Şu kart kaç tane? 4 tane. Hadi 4'ünü de alacağım bugün. Normalde bu kadar çok kart almıyorum. Dünya. Arkadaşlar birisi bu kişiden, bu kişi karar vermesi gerekiyormuş. Bir kayıp yaşamış. Para konularında evet sorun yaşayan, parayla ilgili bir mevzu var. Hesap kitap yaptı. Artık tamam dedi. Her açıdan tamam dediği bir noktada bu kişi ya bakın iki türlü çok yanlış bir karar vermiş.
Bazen kararlar, seçim yaparız değil mi? Bir karar veririz. O kararın sonuçlarıyla kaderimizi yaşarız. Bu kişiyle ilgili, kaderimi belirle dediği bir kişiyle ilgili net bir karar vermiş. Tamamlanmakla ilgili. Fakat bu karar yanlış tepmiş olabilir. Bunun büyük bir üzüntüsü var. O kişi ondan uzaklaşmış ve şu an ikilemlerde bir kişi var. Hani birincisi bu. Sizin hikayenizde hangisi varsa onu alın, kabul edin. İkincisi, burada karar veremediği için net bir karar, çünkü iki tane ikilem kartı da var. Tam tamamlanacağı sırada net bir karar veremediği için kaybettiği, burada uzaklaşma var. Birisi var, ondan uzaklaşmış ve bunun üzüntüsünü yaşıyor. Ama ben total aldım biliyor musunuz? Hem para kaybetmiş sanki bu kişi bir karar ya da kararsızlık yüzünden maddi bir sorun yaşamış, hem de genel anlamda tamken, tamamlanacakken yanlış bir kararı ya da veremediği bir karar yüzünden bunu yaşamış. Dediğim gibi burada artık her şey vardır ya, hayatımda tam. Bunu yaparsam tamamlanacağım dediği anda ters köşe olmuş olabilir. Tabii ki bu arkadaşlar ya kararı yanlış karar yüzünden ya da karar verememesi yüzünden geç kalmışlık. Karar verememe durumu da olabilir arkadaşlar. Onun üzüntüsünü yaşıyor. O durum veya konu, para konusu olabilir, kişi, herhangi bir kişi olabilir. Uzaklaşmış ve bu kişi yarım kalmış diyebiliriz. Hadi bakalım meleklerden soralım. Bir kart alacağım ona bugün, içimden öyle geldi. Akşam dediğim gibi inşallah yineleyeceğiz açılımı. Rafael kararsız, bakın evet bu karar verememiş bu kişi arkadaşlar, net. Bir seçim yapması gerekiyormuş, seçim yapamamış. Konu her kim olursa olsun. Yanlış karar vermiş. Yanlış karar, en kötü kararsızlık bile, en kötü karar bile kararsızlıktan iyidir modu var ya. Verememiş bu kişi. Sürekli böyle idare ederim demiş. Ben zaten böyle de tamamlanabilirim derken bir şeyi, bir fırsatı, büyük bir fırsatı kaçırmış veya büyük bir kayıp yaşamış bu kişi hayatında ve hala da sizinle ilgili konuda bile kararsız. Hala ne yapsam, ne etsem, bakın karar verme zamanı. Ne istediğiniz konusunda net olun ve harekete geçin. Toksinlerden arınma. Yani bu kişiyi hala etkileyen toksik durumlar, toksik kişiler var. Bundan bahsedebiliriz. Kafası karışık. Akşam dediğim gibi akşam açılımı önemli. Bakalım tekrar akşam enerjileriyle bakacağız. Sizin için iki kart. Konuşturma destesine kafam karıştı ya. Ben yani şöyle bazen şey yapıyor ya, ters köşe yapıyor ya kartlar. Aslında kartlar değil, o kişinin enerjisini alıyoruz biz burada. Birden tekrar burada mücadele edeceğim falan, hazırım falan filan deyip de çat diye böyle bir kart vermesi yani Gelir misin bilmiyorum ama gel, iyi değilim. Belli. Bakın iyi değilim diyor. Sizden de umutsuz artık. Belki sizi kaybetti. Sizi kaybettiği için çok üzüldü. Size belki bunu belli etmedi. Veya ben siz gibi almadım biliyor musunuz? Başka büyük bir kaybı var bu kişinin. Büyük bir üzüntüsü var. Ona tek iyi gelen sanki sizsiniz. Artık sizden de siz de sınırınızı çizmişsiniz. Umudu yok. Bakar mısınız? Size ihtiyacı olan birisi var burada. Bağırıyor. Duyurmaya çalışıyor kendini. Evet, size tavsiye bu kişiyle ilgili. Mikail ikilisi. Ya burada bir sizde de mi kararsızlık var arkadaşlar ya? İkisi de kararsızlık kartı. Bir karar verebilseniz her şey daha iyi olacak. Her sorunu aşırı analiz etmek, yani uzlaşma, yani böyle çok da detaylandırmayın. Acaba şöyle mi olsa böyle mi olsa? Acaba ne yapsam? Nasıl karar alsam? Yani siz de net olun arkadaşlar ya. Siz de bir karar verin bu kişiyle ilgili. Bu kararsızlıklarınız belirsizliği arttırıyor diyor. Başka bir konu, kişi, para, kariyer soruyorsunuz ya para konularında veya arkadaşlar yapıyorum ben. Açılımlar yapıyorum. Onları izlemiyorsunuz herhalde. Evet. Arielas. <laughs> Ay, para konuları falan derken para kartı geldi. Şanslı günlerdesiniz. Yeni bir para, zaman ve destek kaynağı, bir iş değişikliği ya da terfi. Çok güzel. Özellikle işle ilgili niyet alan arkadaşlarım için süper. Fırsat ayağınıza geliyor ve lütfen neye niyet aldıysanız o konuyu iyi değerlendirin dedi kartlarımız. Ne diyelim, hayırlısı olsun. Akşam açılımında inşallah görüşmek üzere.